Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kings man hoş geldiniz arkadaşlar. PES Mobile'le top açılımıyla karşınızdayım. İkonik moment Real Madrid'den mi açacağız yoksa Potu'dan mı açacağız? Hayır, ikisinden de açmayacağım. Potu'da beklediğim oyunculardan yok arkadaşlar. Zaten yani Potu'da bende olan üç tane oyuncu var. Hadi bu üç oyuncuyu verse bana ne yapacağım? Boşuna açmış olacağım. Ha, birini bile verse boşuna açmış olurum. Boş ver. Çok karıştırmayalım orayı. İkonik momentten de tabii şimdi abi Real Madrid yani Beckham var abi. Casillas var. Guti, Guti bende olduğu için e, teselli oluyorum. Yani Real Madrid'den açmama gerek yok olduğunu düşünüyorum. Şimdi gidecek bu bana inadına arkadaşlar. <clears throat> İnadına gidecek Guti'yi verir. O zaman ben kafayı yerim. Açmayacağım. Zaten vermiyor yani. Vereceğini de düşünmüyorum da verse de gider Guti'yi verir. Benim enerjim abi bu. Fransa Lig bir abi. Fans Choice Ligue Uber Eats. Bu ne oğlum? Kesin böyle okumuyordur da salladım, boşver. Giriyoruz. <clears throat> Burada benim abi istediğim bir oyuncu var ya. Siz biliyorsunuz. Benim idolümdür bu. Ee, çok beğenirim. Klas bir oyuncu abi. Neymar. Neymar'ı çıkartacağım. Başka yolu yok. Çıkacak abi. Neymar çıkacak. Çok zor geliyor zaten. Messi, Ronaldo gibi gelmiyor yani. Çok zor geliyor arkadaşlar. Neymar. Gerçekten çok zor geliyor. Ee, burada inşallah Neymar'ı verir. Ee, ve artık e, kadromuz bir tık daha üst seviyeye çıkar. Neymar'ı çok istiyorum. Çok zor geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor geliyor. Bunu herkes biliyor. Şimdi ilk top açılımına geçiyorum. Sizleri bekletmeyeceğim. Hadi Neymar'ı ver. İlk top açılımında ver. Uğraştırma bizi artık. Geliyor. Geliyor. Aha tam ortada bak Paris. Siyah verdi lan bari. Aslında Neymar'ı da vermez bize de. Ben biliyorum abi, Neymar'ı da vermez bize. Daha ilk toptan kararttık kendimizi ama zor be abi. Aslında ben niye Neymar istediğimi söylüyorum. Oyun algılıyor, bunu vermiyor herhalde. Ne bileyim yani. Neymar gel koçum, hadi benim koçum. Gel hadi. Geliyor. Neymar geliyor hadi. İnşallah verir lan. yedi yüz My Club gidecek lan. Çok büyük bir risk. Oğlum siyah topları topluyoruz ama Neymar çıkmıyor.
Neymar gelmeyecek ya. Baksana bunlar, o Ben Yedder'i verdi ama Neymar e, gelmeyeceğini niye düşünüyorum? Çünkü iki tane siyah top verdi. Bundan sonra bizlere sarı top verir diye düşünüyorum. Sarı top da hiç az değil arkadaşlar. Bayağı da sarı top var. Of, Neymar gelmeyecek gibi ya. Vallahi içime karamsarlık düştü. İki tane siyah top verdi çünkü. Şimdi bu bize gıcıklığına sarı top verir. Neymar! Neymar! İşte bu! İlk defa böyle bir şans. Yüzümüz güldü be. Çok mutluyum. Oyun ters köşe yaptı bize ya. Adamsın. üçte üç siyah top. İşte bu be. Neymar. Adamım, kadrodasın. Kadrodasın adamım. İşte bu. Süper oldu. Neymar'ı çıkarttığımıza göre enerjimizi e, harcamayacağım arkadaşlar. Zaten e, iyi oyuncular çıkarttık. E, Ben Yedder'i, Neymar'ı çıkarttım. Çok güzel. üç topta Neymar'ı çıkarttım. Çok güzel oldu ya. Hele şükür ya. Şu Neymar'ı çıkarttım ya. Çok güzel oldu. Öne çıkan oyuncusu çok zor geliyordu. Çok iyi oldu gerçekten. Mükemmel oldu ya. İlk defa oyun beni şaşırttı. Oyun beni şaşırttı abi. Sarı top bile vermedi ya. Düşünebiliyor musun? Sarı top vermedi oradan. Gitti bana Neymar'ı verdi. Hala inanamıyorum gerçekten. İnanamıyorum arkadaşlar. dört yüz My Club kalsın. Ee, şöyle güzel bir temsilci gelirse ondan sağlam bir top açılımı yaparız. Özellikle ikon gelirse böyle sağlam. Ee, ondan top açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, belki Potuv'dan da yaparız da Potuv'da e, aynı oyuncular olduğu için yapmak istemiyorum. O yüzden e, biraz uzak durdum. İkon Real Madrid'den açar mıyım bilmiyorum. Beckham'ı çıkarsam aslında güzel olur da. Ee, gider Guti verirse boşa çaba harcamış oluruz. İyi bir temsilci gelirse arkadaşlar top açılımını yaparız. Burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizlere hangi oyuncular çıktı? Neymar çıktı mı çıkmadı mı? Bunları yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bunlar sizin yirmi saniyeniz, yirmi beş saniyeniz. Hadi ya, yirmi beş saniyeni almaz abi. Lütfen destek ol. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ice out durch die eine. Dreh ne Runde in nem Maybach.